Ay. Ve yine güzel, çok güzel. Bu kutular da nedir? Sarı anahtarı bul. Tamam o zaman. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada. Açıldı. Ne? Mavi anahtarı bul mu? Okey. Mavi anahtarı bulacağım. Burada yok. Burada da yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada.
Hemen açmaya gidelim o zaman.
Ne? Pembe anahtarı bul mu? Tamam o zaman. Pembe anahtar nerede? Bilmiyorum. Ama aramak zorundayız.
Hadi bakalım evi arayalım.
Dur. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Aa, bulaşık varmış. Bulaşık yıkayayım. Pembe anahtarı buldum. Pembe anahtarı buldum. İşte burada. Süper. Hadi gidelim. Pembe. Çok sevdiğim bir renk. Acaba içinden ne çıkacak? LOL Surprise. Konfetiler. Süper bir Hadi. Hadi. LOL Under Wraps buradadır. Hadi seni açalım.
Hadi açalım bakalım.
Bakalım nereden açılıyor. Çok güzel görünüyor. Açtım bile. Aa, bakın ne buldum. Büyüteç hemen alayım elime. Bak.
Burası biraz yamulmuş ama sorun değil. Aç bakalım.
Dur, açmayacağım. Şuraları inceleyeceğim. Hiçbir şey göremedim. Büyüteçle bakayım. Değil mi? Bir şey gördüm ama küçük bir şeydi. Hadi içine açalım. Dur. Şifreyi tamamlamadan olmaz. Ne güzel bir lol. Çok güzel bir lol çıktı.
Şöyle gösterelim.
Ve büyüteçle bakacağım Yule. Çekilin. Muhteşem bir lol. Şimdi bak gösteriyoruz. Büyüteç.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.